Herkese selam arkadaşlar, HOŞGELDİNİZ. Ee, önceden olduğu gibi, her zaman söylediğim gibi sizlere tanıttığım tüm sistemleri e, sizlere kanıtlayarak kazanç sağlattırdım. Ve kanıtlayarak e, üye oldunuz. E, bu sistemi de arkadaşlar kanıtladık. Yine rekor kırdık. Her zaman söylediğim zaman rekor kırdık. Her zaman da ekran resmine rekor kıracağımızın habercisi olarak sizlere zaten bilgi veriyorum. Ve yine rekor olarak rekor kazançlar elde ettik. Değerli arkadaşlar, öncelikle e, tahminlerin devamı için lütfen e, abone olup e, beğenmeyi unutmayın. Canlı yayına başlayacağız yakında. E, canlı yayın için şu anda kanalımız yeni olduğu için e, daha şu an açılmadı. E, bunun için de beğeni ve e, arkadaşlar abonelik gerekiyor biliyorsunuz ki. Bunu da ilerletmemiz için sizlere söylediğim gibi başından takip edenler de bunu çok iyi biliyor. Ben her zaman kazanç sistemlerini sizlere paylaşırken önceden de bahsediyorum. bir buçuk üst, üç buçuk alt tahminleri de aynı şekilde sizlere yüzde doksan beş olarak uzun süre çalıştığım bir sistem demiştim. Paylaştım arkadaşlar. Söylediğim gibi bütün tahminlerin tamamında sadece iki tane tahmin başarısız oldu. Diğerlerinin tamamı geldi ve çok iyi kazanç sağlandı. E, biliyorsunuz ki zaten işte küçük oranlı tahminleri hiçbir şekilde ben vermiyorum. Bütün tahminler yüzde doksan beşi, yüzde doksan dokuzu her zaman için bir elli üzeri bir altmış, bir yetmiş, bir seksen, bir doksan, iki küsür gibi oranlar, yani yüksek oranlı hep tahminleri ve herhangi bir lig seçmeden sizlere paylaşım yapıyorum. Bunu herkes yapamaz. Bunu siz de farkında olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Her lige tahmin kimse veremez. Verilen tahminleri nasıl kombine edeceğinizi zaten içinden seçip de yapabilirsiniz. Mesela bir arkadaş yazmış. Turan on maçı birleştirmiş, yüz lira oynadım demiş. Hayırlı olsun. Şeyleri bu arada dört yüz yirmi sekiz tane yorum gelmiş. E, yorumları onaylamadım arkadaşlar. Kanal, kanal onaylanması gerekiyor. Tekrar ediyorum bunu. Kanal onaylanması geçiyor, gerekiyor ki ve videolarda en az, en az üç yüz beğeni olması gerekiyor ki canlı yayında e, başlatalım arkadaşlar. E, kanal ilerlesin. Bunu öncelikle arkadaşlar önceliğe alalım. E, tahminlerin devamı için bu gerekiyor en baştan sona. E, arkadaşlar yine rekor kırdık. Rekor e, kazançlar sağladık. Şimdi e, biliyorsunuz ki sizlere beş yıldır uzun süredir çok istek vardı. Bütün dünya çapında bütün üyelerimden istek vardı.
E, N B A. N B A'yi kimse bulamıyor, edemiyor vesaire. Ne sıkıntısı var? Nasıl yapıyorlar? Baremleri nasıl ayarlıyorlar gibi. E, arkadaşlar onu da çözdük. Biliyorsunuz ki sizlere gece, e, paylaşım yaptım, e, ve o da kazandı. E, arkadaşlar N B A'de çözmüş olduk. N B A şu anda hazır değil. E, bir buçuk üst, üç buçuk alt sistemi de hazır değil. iki buçuk alt, iki buçuk üst sistemi tam bülten, e, tahmini dediğim o da hazır değil. Sadece şu anda denemeleri devam ediyor ama denemeleri üçünün de şu anda efsane şekilde devam ediyor ama yine de eleme, e, gerekiyor arkadaşlar. Elemeler bittikten sonra elemeler de ortalama bir ay falan sürüyor. O süreçte de herkes kazanıyor. Biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sistemi, e, artık sizlere söylemiştim. E, yenileyeceğim ve efsane olacak demiştim. Olasılık kombinasyon sistemini eski sistemden, ondan da bahsedeceğim. E, lütfen dikkatli dinleyin arkadaşlar. Sonra herhangi bir, bir sorunuz olduğu zaman, e, bu videoda o sorunun cevabını bulmuş olursunuz. Şimdi olasılık kombinasyonu Aralık ayından da bahsettim. Günlük ortalama işte sekiz veya on iki maçla, e, birleştirme yapıyorduk. Şimdi o, önce olasılık kombinasyon nedir? Arkadaşlar olasılık kombinasyon belirli sayıdaki maçın içinden gelecek olan tahminleri, yani örneğin on tane, e, bir tahmin söyledik. Alt, üst, var, yok gibi. Bu tahminlerin, e, sırasına göre, yani birden üstten aşağıya kadar sırasına göre diyelim on tahmin, on tahminden altı tane tahminin geri gelmesini bulmanız gerekiyor. Ve o altı tahminin üçlü dörtlü şekilde birbirine kombine yapılması gerekiyor. Bu normal şartlarda birisinin yapma ihtimali imkansız. Bunu zaten açıklama kısmı, pardon, yoruma attım. En son çok yazan oldu. Ee, onaylayamadım yorumları da bu nedenle. Oraya direkt açıklama olarak yazdım ki oradan sizler, e, ulaşın, ne olduğunu anlayın diye, bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi baştan sona üç aydır arkadaşlar. Kanalımız yeni, biliyorsunuz ki daha üç ay oldu. Ee, şimdi bu üç aylık kısımda, e, toplamda, e, bin iki yüze yakın üye geldi. E, olasılık kombinasyondan ve diğer, e, katılımlardan ben hiç kimseye demiyorum ki kanala gelin, işte abone olun, beğeni atın, yorum atın vesaire. Çünkü, e, burası farklı bir dünya. E, üye olduktan sonra, ilk ayı doldurduktan sonra tamamen, e, her şeyi, e, farklılaşıyor. Tamamen düzen kuruyorsunuz arkadaşlar üyelik kısmında. Şimdi üyelik kısmına da geçeceğim. E, öncelikle olasılık kombinasyonu bitirelim. Olasılık kombinasyonu ne dedik arkadaşlar? on tane maçı bir araya getirip kombinasyon yapmak anlamına geliyor.
Şimdi arkadaşlar bunu herkes yapamaz. Neden herkes yapamaz? Çünkü tüm oranlar bir elli üzeri olması gerekiyor ve minimum her gün bu tahminlerin toplamda iki veya üç tanesi başarısız ve geneli başarılı olması gerekiyor. Bu başarısız olduğu tahminlerde de kalan maçları kombinasyon olarak sırasına göre bunları kombine edilmesi gerekiyor. Üçlü dörtlü ki herhangi bir kayıp yaşanmasın. Kazanç sistemi bu şekilde. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu YouTube kanalı herhangi bir diğer tahmin kanalları gibi değil arkadaşlar. Yani bunu alt oyna, bunu üst oyna, haydi güle güle, kazandın kaybettin. Böyle bir şey değil. Kazanç kaybet veya kazanç sağla sistemi değil arkadaşlar. Kaybetme diye bir şey yok. Neden bir şey yok? Çünkü arkadaşlar kale tahmininde de biliyorsunuz ki kayıpsız kazanç sistemi var. Olasılık kombinasyonda zaten arkadaşlar olasılık kombinasyon son altı günde full çekti. Size bir önceki videoyu izleyin söylemiştim. Ondan sonra zaten sistemi paylaştım. Bir arkadaşım biri bir altı gün boyunca kazanç sağlandı demişsiniz. Full çektik demişsiniz. on on beş e, kupon tutturdu, işte yirmi kupon tutturdu demişsiniz demiş. E, ve demiş ki e, bu kadar kupon sayısı işte geldi, toplamda yüz yüz elli bin lira mı kazandı üyeler? Anlamadım ben şimdi yazmış. Ben bu arkadaşa da zaten gereken cevabı yazmıştım. Ertesi günde zaten olasılık kombinasyon sisteminde sizlerle paylaşım yaptım rekor diye ve arkadaşlar o tahminde toplamda e, toplam bahis miktarı olarak yedi bin beş yüz T L ile arkadaşlar toplamda otuz sekiz bin lira kazanç sağlanmıştır. Şimdi e, şunu da söylemek istiyorum. Gün geliyor on beş bin kazanç oluyor. Gün geliyor yirmi beş bin kazanç oluyor. Gün geliyor otuz beş bin kazanç geliyor. Bakın arkadaşlar. Geçen e, bir önceki Aralık ayında nasıl iki yüz iki bin iki yüz dört bin lira rekor kırdık olasılık kombinasyonda. Bu olasılık kombinasyon farklı arkadaşlar. Diğer olasılık kombinasyonu size dedim ki üçüncü olasılık kombinasyonu yapıyorum. Yani üçüncü farklı. Bu da fazla maçlı arkadaşlar günlük olarak. Yani bütün bültene örneğin bir üye bütün bülteni satın almak istiyor. Bütün bülteni e, ya da işte yirmi tane hocam ben maç istiyorum diyor. yirmi tane maçı olasılık kombinasyon şekilde e, tahmin gönderiliyor ve ona göre de nasıl oynayacağı sistemi nasıl oynayacağını, nasıl kombine edeceğini zaten otomatik link olarak atılıyor. O linkten zaten kendisi bunları oynuyor arkadaşlar. Bu sistem arkadaşlar biliyorsunuz ki aylık üyelikler pahalı çünkü kazançlar çok fazla.
E, aylık üyelikler pahalı desem de bu üyelikler bir gün, yani iki gün içinde kat kat fazlası e, çıkıyor. E, ona da geçeceğiz. Şimdi olasılık kombinasyon sistemi ne dedik? Kombinasyon şeklinde. İşte ortalama arkadaşlar yirmi iki kupon çıkıyor toplamda e, kombinasyon sayısı olarak. Ama on beş maç, yirmi maçta bu kombinasyon sayısı iki katına çıkıyor. otuz kupona çıkıyor. otuz kupona çıkarken e, arkadaşlar oranlar da yükseliyor. Yani yedi oran oluyor, sekiz oran oluyor, on oran oluyor, on beş oran oluyor. Devamlı oranlar çıkıyor ve kaybetme o arkadaşlar olasılığı yok. Çünkü genel tahminin başarı e, sistemi olarak yüzde doksan yedi başarısı var. Nasıl on beş tahmin, on sekiz tahmin yaptık, on beş tanesi geldi. Bir tanesi de geldi aslında da iptal oldu. on altı tahmindi. on beşe indi. on beş tane tahmini gelmiş oldu. Daha önceden de biliyorsunuz ki aynı şekilde yirmi maç yapmıştık. on dokuz tanesi gelmişti. Onda zaten üç yüz üç bin lira kazanç olmuştu sistem olarak. Şimdi arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemi nedir? Olasılık kombinasyon sistemi sizlere bahsettiğim gibi birbiriyle eşit kombinasyon şeklinde yapılan bir sistemdir. Neden bunu tekrar ediyorum? Çünkü defalarca bunu e, yazan var. Kombinasyon nasıl yapmam gerekiyor? Nasıl etmem gerekiyor? Kombinasyonu yapmanız için yani kendiniz yapamazsınız. Üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra da size zaten atılıyor. Siz oynuyorsunuz. Bir şey yani bunu kafanızı yormanıza gerek yok arkadaşlar. E, Bu olasılık kombinasyon sistemi kısaca bu şekilde arkadaşlar. Daha detaylı zaten e, yoruma ve açıklama kısmına e, zaten bilgiler var. E, onun dışında kale tahmini, kale tahmini günlük tek maç tahmini e, arkadaşlar. Biliyorsunuz ki onda bir kampanya yaptık. Haftalık bin T L. bin T L, e, bin T L üyelik olarak alıyoruz. E, bin T L'yi ortalama bir haftada sekiz bin T L gibi rakam oluyor. Minimumu da daha fazla da oluyor. En son on sekiz bin lira oldu. Bunu söylemiştim. Yeni haftaya gireceğiz. üç, üç gün sonra yeni hafta. Bu hafta da çok iyi gitti. Efsane gitti. Bu hafta da aynı şekilde devam edecek. O nasıl oluyor? bin T L üyelik arkadaşlar. Bir hafta normalde üyelik yirmi bin lira arkadaşlar. Ee, normal üyeliği on bin lira yaptık e, kale tahmini için. Ee, çok istek oldu. Yurt dışından da çok istek, istek oldu. Ee, ne yaptık arkadaşlar? Ee, on bin liraya indirdik. on bin lirayı da ne yaptık? Şöyle yaptık. Kolaylık yaptık. bin T L üye olan kişiler bir hafta boyunca kazanç sağlıyor. Hem kasası oluyor hem bir hafta sonra beş bin lira olarak aylık sisteme geçiyor. Bir ay boyunca aylık sistemden beş bin lira üyelik ödedikten sonra zaten ortalama kendine de beş bin on bin lira gibi bir kasa kalıyor.
Bu kasayla zaten bir ay boyunca istediğine ulaşıyor. Bir ay sonra normal on bin T L'den ilk altı ay faydalanabiliyor. altı aydan sonra otomatik yirmi bine eski fiyatına geri dönüyor. Bu şekilde yaptık. Bu şekilde de şu anda ayın yirmisinde son bir ay e, yaptık zaten kampanyayı. Ayın yirmi son az kaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, ayın on altısına girdik. dört gün sonra kampanya bitti. Sonra hocam şöyle oldu, böyle oldu. Zaten bunu kabul etme, etmiyoruz. Hiçbir şekilde de etmeyiz. E, sistem zaten belli, kazançlar belli. Her zaman kanıtladık. Her zaman aktif bir şekilde e, sisteme devam ettiriyoruz. E, şimdi kanalda e, ben çok isterim ki böyle işte e, istek olsun, beğeni olsun, izlenme olsun, artsın, canlı yayınımız açılsın. Canlı yayında daha güzel sizlerle anlatayım. Yani e, ben zaten hep sizin isteklerinize göre hareket ettim ve sistemi anlamanız için e, her zaman e, sizlerin yanında oldum. E, ve bu kanalda çok kişi kazandı ve kazanan çoğu kişi de geldi. Gelmeyenler hala var tabii ki. Gel, gelmeyenler çok var. Sistemi anlamaya çalışan var. Her zaman söylüyorum. Sistemini an, sistemi anlamanıza gerek yok. Sadece mantığını anlayın. Mantığı da sizin oynamanız gerekiyor. Oynamanız için de arkadaşlar üye olmanız gerekiyor. Üyelik için de biliyorsunuz kasanız olması gerekiyor. Sistem arkadaşlar kısaca bu şekilde ilerliyor. Şimdi üyelik sistemi de olarak arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemi aylık on bin lira. Böyle şöyle söyleyeyim size, onda da bir kolaylık yaptık şimdi. İlk başta beş bin lira ödeme yapıyor. İlk gün kazanç sağlandığı sistemden arkadaşlar en az beş bin lira kasa olması gerekiyor. beş bin, ilk gün beş bin üyelik, beş bin kasa. Ee, ilk gün oynuyor. İlk gün kazandığından da beş bin gönderip bir ay boyunca rahat bir şekilde arkadaşlar devam ediyor. Ee, sistem aktif. Ee, hem kale tahmini, e, kale kuponu şeklinde zaten oranlar yüksek. Hem o şekilde veriliyor. Tahminlere ne kadar oynuyorsunuz? Arkadaşlar iki yüz elli, e, minimum iki yüz elli oynuyorsunuz. Ertesi gün kazandığınız zaten beş yüz T L'den devam edebilirsiniz. Daha sonra zaten beş yüzde devam edip bir ay sonra da tekrar üyelik aldıktan sonra da ne yapıyorsunuz? İşte bin lira, bin lira e, rahat bir şekilde devam ediyorsunuz. Zaten biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sistemi kayıpsız kazanç sistemi, hiçbir şekilde kaybetme olasılığınız yok. Zaten bunu kuvvetlendiriyoruz arkadaşlar kale tahminleriyle. E, herhangi bir e, kombinasyon sisteminde e, Diyelim ki şimdi bir buçuk üst, üç buçuk alt sistemi biliyorsunuz başladı. Bu onları da zaten ücretsiz gönderiyoruz arkadaşlar. O ücretsiz e, kısımda e, sizlere ortalama işte e, iki ile iki elli oran arası da e, kazanç e, oran veriyor. Ona da arkadaşlar en minimum beş yüz lira basın e, diyoruz. Onlar da ekstra arkadaşlar kazanç oluyor ki onlar zaten efsane. Sadece onlar bile oynansa dehşet kazançlar oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün için sizlere ne yaptık ne ettik? Bugün sizlere toplamda on iki tane maç çıkardık. Şimdi bu maçları sizlere söyleyeceğim. Nasıl oynayacaksınız arkadaşlar? Maçları şöyle oynayacaksınız. bir buçuk üst, üç buçuk alt şeklinde de oynayın. Geçen size bahsettiğim gibi mutlaka öyle de yapın. Riske girmek istemeyenler o şekilde de oynayabilir. Normal şekilde de oynayabilirsiniz. Ee, işte içinden seçin arkadaşlar. Bu olasılık kombinasyon sistemidir. Zaten bütün kuponları e, ortalama otuz otuz beş kupon çıkıyor çünkü on iki maçtan. Hepsini zaten oynama ihtimaliniz olmadığı için arkadaşlar içinden seçim yapıp sizler e, kafanıza göre değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tahminleri ben sizlere hemen söyleyeyim. Ev sahiplerini okuyarak söylüyorum arkadaşlar. E, Feralpisalò iki buçuk alt, Pro Patria iki buçuk üst, Pergolotese iki buçuk üst, Benevento iki buçuk üst, Charlton Brescia ile oynuyor iki buçuk üst, Frosinone iki buçuk alt, Alexandra iki buçuk alt, Genk iki buçuk üst, Victoria Berlin iki buçuk üst, Betis de Balompié Sevilla Atletik'le oynuyor arkadaşlar. iki buçuk üst. Oranları hepsinin yüksek. Özellikle seçiyoruz arkadaşlar. Deportivo Riestra Santander maçı iki buçuk üst. Bunlar biliyorsunuz ikinci, üçüncü olduğu için hepsini okuyorum size ki anlayın diye. Paderborn Reading arkadaşlar son maç iki buçuk üst. Toplamda on iki maç tahmin verdim sizlere. İstediğiniz içinden seçim yapıp yapabilirsiniz. Şimdi yüzde doksan yedi, bunların tamam yüzde doksan yedi değil arkadaşlar. E, toplamda sekiz tanesi yüzde doksan yediye yakın çıktı zaten. Diğerleri biraz daha düşük ama e, şunu söyleyeyim size. E, iki buçuk üst olmayan tahminler genelde bir buçuk üstte iki golde kalıyor. Yüksek oranlardan bahsediyorum. Zaten düşük oranlı tahmin e, olan e, bir otuz, bir yirmi, bir kırk ne bileyim o şekilde olan tahminler zaten genelde biliyorsunuz iki golde bırakıyorlar ama Yüksek oranlı bir buçuk üst bulmayı biliyorsunuz ki bir kırk bir elli bile oranı veriyor bir buçuk üstlerin. Ee, bir buçuk üstte de kalabiliyor bazı maçları. Ee, genelini zaten sizlere söyledim. Şimdi arkadaşlar kısaca bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bu sistem arkadaşlar, e, şunu da, e, özellikle eklemek istiyorum. <laughs> Bu her zaman soruluyor. Arkadaşlar bu sistem, yani benim yaptığım sistem na-, nasıl bu kadar başarılı oluyorum? Nasıl bu kadar emin konuşuyorum ve söylediğim zaman tahminler geliyor? E şimdi biliyorsunuz ki size dedim ki tam tahmin kupon yağmuru yapacağız. Ne yaptık? Yaptık, geldi. Şimdi onu arkadaşlar geliştiriyoruz e, ve canlı yayın kanal açıldığında, canlı yayın olduğunda arkadaşlar her zaman sizlere söylediğim gibi ücretsiz bir şekilde ilerlediğimiz zaman ücretsiz zaten faydalanıyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Beğeni atıyorsunuz, işte abone oluyorsunuz, takip ediyorsunuz, açıyorsunuz zillerinizi arkadaşlar. Bildirim geldiğinde bakıyorsunuz. Bu kadar basit. Sizin yapmanız gereken sadece bu. Ondan sonrası arkadaşlar sistem açıldığında, yani canlı yayın vesaire her şey açıldığında, başladığımızda canlı yayında zaten biliyorsunuz ki canlı bahis yapacağız. Daha canlı bahiste hiç kimse bir şey görmedi. Canlı bahis de gerçekten efsane. Kimsenin bilmediği, yapamadığı şeyler oluyor canlı bahiste. O sistemi de yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizlere dedim on beş, pardon on dokuz farklı sistem var dedim. iki tane de ekledik. yirmi bir farklı sistem oldu. Bunları teker teker sizlerle tanıtımı, tanıtımı tekrardan yapacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi bu başarının sırrı, uzun yıllar boyunca arkadaşlar bu çalışmaları yürüttüm. Matematiksel olarak genel çalışmalarım var. Yani sadece burada değil, üniversitede de aynı şekilde. İki tane farklı e, projeyle üniversiteyi de zaten gençler için faydalı olsun diye proje verdik. E, onlar da değerlendirmede. Yani sadece bu bunda başarılı değiliz arkadaşlar. Başka şeyler de var. Başka şeylerle de uğraşıyorum. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. Bu sistem arkadaşlar ve bunun gibi diğer sistemler hiçbir şekilde hiçbir orana, işte takım analizine, hiçbir şeye bağlı değil arkadaşlar. Şunu söyleyeyim sizlere. Tahminlere çıkarırken hiçbir şekilde takım ismine dahil bakılmıyor. Belirli bir sıralar var arkadaşlar. O sıralara göre örneğin bilmem ne maçı e, alt diyorsunuz mesela. O bilmem ne maçı e, alt mı üst mü? İşte şöyle söyleyeyim size, yaklaşık seksen bin tane e, aynı şekilde o sıradaki maç inceleniyor. O seksen bin tane e, maç o sıradaki, hani e, biliyorsunuz ki iddaada sıralama sistemi var.
O sistem, e, o sıralamayla alakası yok bunun. Benim kendi çıkardığım bir yöntem. O sıralamaya bakarsanız zaten geçmiş olsun. Yani birini alt yapıyorlar, birini üst yapıyorlar her gün. Karman çorman bir sistem. Bir matematik sistemi var arkadaşlar. Bu taramaya giriyor. Her maç taramaya giriyor. Ortalama arkadaşlar günler öncesinden bu maçlar çıkıyor. Yani ortalama bir maçın sekiz on saat emeği var arkadaşlar. Sizler hani giriyorsunuz, içinden kupon arıyorsunuz ya. İşte bu da bunun gibi bir şey. Yani emeğe saygısı olanın zaten kendine saygısı olur. Beğeni de atar. Bunu da açık söylemek istiyorum. Sistem çok farklı bir sistem. O yüzden çok uğraştırıcı bir sistem. Gece gündüz uğraşılan bir sistem. Normal takıma bak, işte kim oynuyor, işte analiz et vesaire, öyle bir şey değil. Yani öyle bir şey olsa zaten çok farklı olurdu. Bu kadar tahmini tutturma kimse tutturamaz. Yani kolay değil arkadaşlar. Bu nedenle hiçbir şekilde hiçbir sisteme bağlı değil arkadaşlar. Tamamen kendi yöntemim, matematik, e, matematiksel bir yöntemle yapıyorum. O yüzden arkadaşlar sizlere bundan bahsederken her zaman e, önem veriyorum. Her zaman diyorum ki şöyle yapın, böyle yapın. E, sizlere mantığını da anlatıyorum. Çok kişi geldi. Çok kişinin hayatı değişti. Bunu samimiyetle söylüyorum. Beni zaten takip edenler en başından beri biliyordur. Tahminleri de biliyordur. Ee, ilk aydan sonra herkes hayatını düzene sokmaya başladı ve her şey çok farklı şekilde ilerledi. Tabii ki sistemi anlayıp tabii ki riske gir-, girerek arkadaşlar. Ha, bunu, bu sistemin riski bana göre yok. Karşı taraf sizler için olabilir. Çünkü bu sisteme ben hayatımı verdim. Gerçekten bencil bile o, biri olsaydım ben bu sistemi hiçbir şekilde sizlere sunmaz, kazanmaya devam ederdim. Ben hayatımı çok çok eskiden arkadaşlar bu sistemlerden kurdum, yaptım zaten. Şimdiki amacım ilk baştaki videolarda bahsettiğim gibi uygulamamız çıkacak. Uygulamamız hazır olduktan sonra dünyanın en pahalı, en başarılı sistemi olarak, uygulaması olarak arkadaşlar bütün dünyaya aynı şekilde yayın yapılacak tahminlerle ilgili. Belki ilk altı ay, bir sene uğraşırlar bizle. Ondan sonraki zamanda da zaten iddaanın oranlarını mı değiştirirler artık, iddiaya nasıl bir sistem yapa-, yaparlarsa bilmiyorum. Ama gerçekten sonrası için iddiaya gerçekten büyük, yani genel olarak istiyorum bunu. Herkesin bir darbe vurmasını. Çünkü bu kadar kandırmaca, bu kadar düzenbazlık iddiada o kadar farklı şeyler dönüyor ki inanılmaz. Hele bu oranlarla alakalı inanılmaz dengeler var. Her zaman söylüyorum, oranla iddianın bir alakası yok. Bunlar kandırmaca, sizler onlara kanıyorsunuz. Onlar da onlara kanıp bir şekilde ilerliyor. Oran arkadaşlar yüzde elli ellidir her zaman. Normalde zaten tahmin yüzde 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 elli elli zaten. Ya olur ya olmaz. Yani e, normal şartlarda alt üst var yok da aynı. İki seçimli. Onlar da aynı şekilde. Ya olur ya olmaz. Yani siz bir tahmine nasıl birine var ya ya yok diyorsunuz. O da onun gibi. Ya vardır ya yoktur. yüzde elli ellidir. Oran da aynıdır. Oran analizi yapacağınız arkadaşlar elinizde yazı turayla aynı şekilde tek tek sırayla tahmin yapabilirsiniz. Veya karşıdan bir delik açarsınız, misket atarsınız, üst dersiniz, misket atarsınız, girmez alt yaparsınız. Yani bunun gibi düşünün arkadaşlar. Oran sizi neden kandırıyor? Oran arkadaşlar eskiden biliyorsunuz ki bir sıfır beşten iki orana kadar yirmi basamak vardı. Şimdi sıfır bir gidiyor, toplam yüz basamak oldu. Oran analizini de erittiler. O yüzden canlı bahis başladıktan sonra oranla alakalı bir sürü e, dümen döndü. Bu dümenlere kanmayın arkadaşlar. Gerçek sistem, gerçek kazanç e, bu sistemdir. E, ben her zaman kanıtladım sistemi. Kanalda arkadaşlar e, lütfen e, gerçekten e, büyük emeklerle e, çalışıyoruz. Büyük emeklerle harcıyoruz. Neler yapıyoruz, neler yapmıyoruz. Hani e, buradan sadece sizlerin bakmasıyla olmuyor. E, gerçekten arkadaşlar destek vermeniz gerekiyor ki e, kanal e, ilerlesin. Ona göre de her zaman e, sizlere tahmin verilsin arkadaşlar. Yani bunların devamı için bunlara dik- dikkat edin. Arkadaşlar herkese e, teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz, izlediğiniz için. E, dinleyene, izle-, izleyenlere her zaman e, saygım, sevgim sonsuz. Dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Lütfen e, abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkürler. Bol kazançlar. Sağlıcakla kalın.